Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Epiktetos'un insanı tedirgin eden olan biten değil, olan bitenle ilgili inandıklarıdır sözünü inceleyeceğiz. İlk olarak Epiktetos kimdir diye baktığımızda milattan sonra 55 ile 135 yıllar arasında yaşamış Stoacı bir filozoftur. Stoacılar mutluluğu hayatta ne olursa olsun kabul etme bilgeliğini benimseyerek aramışlardır. Epiktetos Anadolu'da bir Yunan köyünde köle olarak dünyaya gelmiştir. Köleliği sırasında sakatlanmış ve bu sakatlığı onu felsefeye meyletmiştir. Felsefesi de sakin ve sabırlı olmaktır. Epiktetos, insanları tedirgin eden olan biten değil, olan bitenle ilgili inandıklarıdır sözünde insanların düşüncelerinin yaşadıkları olaylardan daha fazla yer kapladığını ve bu inançlarının yaşayacakları olayların sonuçlarından onları daha fazla tedirgin ettiklerinden bahsetmiştir. Ben ve arkadaşlarım bu konu hakkında kendi düşüncelerimizi tartıştığımız bir münazara hazırladık. Şimdi de bunu sizlerle birlikte izleyeceğiz.
İnsanları tedirgin eden olan biten değil, olan bitenle ilgili inandıklarıdır. Ben bu görüşün doğru olduğunu savunuyorum. Çünkü biz insanlar gerçekler canımızı yaktığı için gerçeklerden uzaklaşabildiğimiz kadar uzaklaşmaya çalışıyoruz ve kendi kafamızda oluşturduğumuz inançlarımız sayesinde yaşıyoruz ve hayatımıza inançlar doğrultusunda devam ediyoruz.
Ben bu düşünceye katılmıyorum. Hayatımızda bir sürü olay ve bu olaylardan bir sürü olasılık doğuyor. Bu olasılıklardan en kötüsü olsa bile bunu deneyip bundan bir tecrübe kazanmamız ve sonuç çıkartmamız lazım. O an kötü olsa bile bu gelecekteki hayatımızda bizim için iyi bir şey olabilir. Yani düşüncelerimizi bir kenara bırakıp anı yaşamamız lazım.
Yani zaten burada biz bir şey yapmayacağız demiyoruz. Bu bizi sadece tedirgin ediyor. Eğer bir olaya başlarken sonuçlarını düşünmezsek ve hani bu düşünceleri kafamızda oluşturmazsak yani beklemediğimiz sonuçlarla karşı karşıya kalabiliriz. O yüzden yani bir şeyle ilgili tedirgin olmamız gereken şey bence düşüncelerimizdir.
Herkes illaki iki olasılık düşünür ama benim dediğim şey bu olasılıklara kendinizi kaptırıp hayatınızı bunun üzerine ilerletmeniz. Yani bir şeyi ben böyle inanıyorum, böyle olacak dersen zaten o şeye o kadar çok odaklanmış olursun ki sen istesen de istemesen de onu o şekilde yaparsın. Olumsuz, olumsuz, olumsuz olacak dersen o eninde sonunda olumsuz olur. Bunu olumluya çevirmek veya olumsuza çevirmek senin elinde olan bir şey, inandığın bir şey değil.
Ama insanlar travmaları yüzünden bu hale geliyor ve inançlar bizim yaşamımızın en başına itibaren bizim hayatımızda önemli bir yer kaplıyor. Ve bizim toplumumuzdan ötürü de inançlar bizim hayatımızda önemli bir rol oynuyor. Ve biz bu inançlar sayesinde yaşıyoruz.
Aslında inançlarını kendin belirleyebilirsin. Yani toplumun bunda bir etkisi elbette ki olur. Ama kendin sonuç olarak bir sonuca kendi düşüncelerine varabilirsin. Kendi inançlarını kendin belirleyebilirsin ve Bu inandığın şeyleri tedirgin olmak yerine kendini mutlu etmek için kullanabilirsin. Yani inançların mutlaka seni en kötüsünü düşünüp tedirgin edecek yola götürmek zorunda değildir.
Ama siz önceden yaşadığınız, bu kişi bana bunları yapmaz, bu kişi benim yakın arkadaşım, bana bunları asla söylemez dediğiniz şeyler söylendiğinde de aynı şeyleri düşünebiliyor musunuz?
Evet, düşünüyorum. Bu benim hayatımda bir tecrübe oldu diyorum. Yani bu kişi bana onu yaptı diye hayatıma bir sonraki kişi girdiğinde aynı şeyleri yapacak diye bir şey yok. Bu bana bir tecrübe oldu, bunu yaşayıp öğrendim derim. Ve ona göre yaklaşımımı sağlarım. Aynı olaylar olmak zorunda değil. Hayatıma bunlar olacak diye eğer kısıtlandırırsam, o insana da o şekilde davranırsam bu sefer de tam tersi başka bir olay çıkabilir. Yani düşüncelerimiz o kadar fazla ki bunun içinde kendimizi boğmamamız lazım. Eğer bir şeye olacak olacak dersek eninde sonunda gelir o bizi bulur zaten. Anı yaşamamız lazım.
<clears throat> Yani bize birden fazla kötü bir tecrübe bıraktıysa insanlar, onlara bir daha güvenmemiz kolay olmuyor. O yüzden bunlarla ilgili kendi düşüncelerimizi ister istemez kuruyoruz ve bunlara inanıyoruz. Başka insanlara da güvenmiyoruz.
Yani aslında bir insan size karşı davranışı herkesin size o şekilde davranacağını belirlemez. Sonuçta hayatınızda güvendiğiniz insanlar, dostlarım dediğiniz insanlar da vardır. Ama sizin arkanızdan bir sürü kötülük yapmış, sizin hakkınızda kötü konuşmuş insanlar da olabilir. Bu iki insan sizin hayatınızda aynı etkiyi bırakmaz. Yani başka birisinin size karşı olan davranışı şu an o güvenmediğiniz insanın size karşı o şekilde davranacağını kanıtlamaz hiçbir şekilde.
Yani ama hiç kimseye de bir anda güvenilmez. Niye ona ilk başta güvenirsin ki? Onunla ilgili bir düşüncelerin ilk başta illaki olur.
Eğer bir insana tamamen ilk başta güveniyorsan zaten kendinde bir problem vardır ve burada bir destek alman gerekir. Yani hiç kimseye bir anda pat diye güvenemezsin. O insanı önce tanıman gerekir. Tanıdıkça zaten fikirleriniz uyuşuyor mu uyuşmuyor mu diye bakarsın. Bir süre sonra arkadaşlığınız ilerler. Bir insana sen kendini tamamen teslim ediyorsan zaten bir yerde sende problem vardır.
Ama yani senin ona güvenmeme nedenin de senin içinde inandıkların değil mi?
İnandıklarımızı değiştirecek kişi biziz, başkası değil. Onu kendi kalıbım
Ama sen ilk başta güvenme dedin.
güvenmeme dedim. Yani demek istediğim o değil. Bir insana kendini ilk başta tamamen teslim edemezsin. Ama bir insanı tanıdıktan sonra da ön yargılı bir şekilde yaklaşmamalısın. Kendini full geri tutmamalısın. Yani demek istediğim şu. Bir insanı tanıdıkça ona güvenirsin. Hayatın şekillenmeye başlar ama eğer kendini çok geri tutarsan da farklı olaylarla karşı karşıya kalırsın. Yani İnsanın kendi iç dengesinde tutulduğu bir şey.
Ben insanın inandıklarının hem başta daha çok ön planda olduğunu düşünüyorum. Çünkü kimse kimseyi tanımadan onun hakkında yorum yapamaz. Evet ama inançlar bizim hayatımızda her zaman bir rol oynar. Ve inançlarımız sayesinde biz düşüncelerimize varırız.
Ama inançlarımız sürekli değişebilir. Aynı fikirlerimiz olduğu gibi. Bir sene önce fikirlerimle şu anki fikirlerim aynı olmak zorunda değil. İnsanoğlu sürekli farklı düşüncelere sahip olan, yaşadıkça öğrenen ve gelişen bir şey.
Ben düşünceyle inancın aynı şey olduğunu düşünmüyorum. Düşünceler evet sürekli değişebilir ama inançlar insan hayatında büyük bir zaman dilimi.
Bizim düşüncelerimiz ve fikirlerimiz bu kadardı.
Bizim düşüncelerimiz de böyleydi.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.